Gözlerinize inanamayacaksınız. Robotlar futbol oynuyor. Öncesinde bir yerimiz kırılmasın, hamlamayalım diye egzersiz yapmayı da unutmuyorlar. Yahu siz robotsunuz. Egzersiz yapmasanız da olur. Bu seferki dahi robotlar İstanbul Teknik Üniversitesi'nden.
İTÜ'lü robotlar yeşil sahaya indi, goller böyle geldi. İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından tasarlanan robotlar hünerlerini sergiledi. Dünyanın en prestijli uluslararası robot yarışması RoboCup'a hazırlanan robotlar onlarca kameranın önünde antrenman maçına çıktı. Dört robot maç öncesi ısınma hareketleri yaptı. Özellikle yer hareketlerindeki başarıları ve gerçeklikleri izleyenleri şaşkına çevirdi. İlk gol böyle geldi. Ardından ikinci gol ağlarla buluştu. Tek kale maç iki golle sona erdi. Ancak onlar beş on bir Temmuz iki bin on bir'de İstanbul'da düzenlenecek RoboCup turnuvasında yirmi beş metrekarelik sahada çift kale maçlarda ter dökecekler.